Kanka burada nereye tutacağım biliyor musun? Bak şurada biraz bak benim olduğum tarafa gel. Sol tarafa gel. Heh. Sağ tarafına mayın at kanka, buradan bak böyle, anladın mı? Soluna bir de sağına mayın at. Vay yavşak, o da beni öldürdü. Geliyor soldan ha. Senin olduğun taraftan. O ne lan? O ne lan? Aa, içeriden sıkıyor. Ben kesmeye devam acı.
Ben içeri alacağım.
En arka köşedeyim ben, gene onların oradayım.
Alamam.
Ben gene kestim. <laughs> Mayınları da çaktım. Hadi gelsinler de göreyim. Hadi be. Ha, uçağı çağırdım. Çağdaş doğdukları yere atıyorum kanka.
At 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 at.
Anaları sikildi gene. Seyret seyret. Hop güle güle. Hop güle güle. Hop güle güle. Hop güle güle. Orospu çocuğu. Pompalı yapıyor içeride. Ne oldu? Amına kodumunu.
Ha,
Vay piç. Bizim adamın yanından geçmiş. Yapma. Geliyor oradan ha Çağdaş.
Bir olaya bak.
Hadi güle güle. Baba keser. Hadi be. Çağdaş geliyor gene aynı yerden. Hadi be. Çok tav oldular bana. <laughs> Kanka duvardan çıkanı kesiyorum. Kusura bakma kardeş. Biraz sıkıntı oldu ama. Oh. Doğdukları her yere mayın attım kanki. Her yere. Hadi gelsinler de göreyim. Arkandan mı doğdu? Dur. Kestim kanka, öcünü aldım. Doğdukları yere yine bombalıyorum. Hop hop hop. Geliyor, geliyor baba geliyor. Oha, kendimi bombaladım, Allah kahretsin. Oy, nasıl öldürdüm adamı seyret. Bak Çağdaş, atmadığım bir şey kalmadı adama. Baba. Baba neler attım. Bir bunu attım. Bir ok attım. Bir de mızrak attım. <laughs> Combo çektim amına koyayım.
Acayip olmuş ha.
Abi pompalı.